Hatırlarsanız iki binli yıllarda bir fantezi dizi furyası vardı ülkemizde ve herkes bundan nasibini almıştır. İyi, kötü, orta diziler çıkmıştır diye hatırlarsanız. Ben de bunun hakkında konuşacağım işte. İlk olarak Baba diziden başlarsak, yani hepinizin saydığı, bildiği o malum diziye.
Annem, sihirli annem.
yirmi yedi Şubat iki bin üç tarihinde Kanal D'de de yayın hayatına başlayan bir dizi idi. Kendisi iyi bir diziydi. Yani konusunu açıklayamam ama Wikipedia'da yazıyor. Ona, oraya bakabilirsiniz. Ayrıca iki bin üç iki bin beşe kadar zaten ekranda gördüğünüz gibi Kanal D'de yayınlanmış, fakat bir senede Star T V'de yayınlanmış. Orada iki bin on bir iki bin on ikiyi görüyorsunuz ama o sonradan çekimi. Yani dizi normalde iki bin altı yılında sona erdi. Görüyorsunuz. Burada zaten belirtilmiş. Ama konumuz bu değil. Neyse, zaten sonradan yeniden bir yapımları vardı. Ee, ondan ileride bahsedeceğim ama ş-, eğer böyle zaten biliyorsunuz. Açıklamak gerekirse rezalet bir program. Keşke olmasaydı. Şu yeni program bu arada. Orijinal, orijinalini demiyorum. Ama bu olmamalıydı bence. Bir de iki bin on bir iki bin on iki, e, orta yani yapmışlar ama. Bir de o oyuncu kadrosu iyidir yani. Ta, tabii Taci'nin kim olduğunu hala bilmiyoruz. Köpek olanı bu arada, yani insan halin değil. Tabii bir, bir yandan da FETÖ tarafından şehit edilen, tabii FETÖ diyorum da FETÖ'ye ilk defa FETÖ diyen ilk kişi de, ilk kişilerdendir Defne Joy Foster. Kendisi a-, yarı Amerikalı yarı Türktür. İncirlik'te doğmuştur. Fakat ölmüştür. Yani sebebini anlarsınız işte, FETÖ falan filan. FETÖ'ye FETÖ dediği için öldürülmüştür. Ama bu siyasi bir konu. Yani konuşursak hapse atarlar. O yüzden konuşmayacağım. Konuşamayacağım. Bir de filmde Zuhal Topal var. Pardon, dizide. Bir dakika. Yani burada, e, birçok efsane karakter vardır. Konu, sahneler vardır. Hatta bir tane dürbünlü eleman vardı o fi-, dizide, böyle Perilerin gerçek olma, olduğunu kanıtlamaya çalışıyordu. Yani o da iyiydi.
Neyse. E, baba dizidir. Neyse, diğerlerini anlatmaya devam edelim. on sekiz Kasım iki bin üç tarihinde ise Hamdi Alkan da bunu fark etmiş olacak ki En İyi Arkadaşım adlı diziyi çıkardı Show T V'de. Ve bu yani Sihirli Annem'den daha uzun bir süre, süre devam etti. Yani iki bin yedi yılında sona erdi. Yani Sihirli Annem iki bin altıda bitti. Bu da iki bin yedide bitti. Ama pek izlendiği de söylenemez. Yani o dönemi bilmiyorum. Yani neden yaptığını da bilmiyorum. Neyse. Yine de yapılmış iyi bir iştir yani. Ben izlemedim ama neyse. İzlemeden yorumluyorum ya. Yakıştıramadım kendime. Bir de Mavi Kolye adlı bir dizi var. Aslında bu dizi geç bulundu yani. Yıllar önce kayıp medyaydı. Ardından yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde de bölümleri sonunda bulundu. Dizi nasıl diyorsanız yani iyi bir dizi olduğu söylenemez. Yani tavşanı modellemişler. Tamam, fena değil dönemine göre de itici yani, korkutucu. Onu diyorum. Bir de pek iyi olduğu söylenemez. Sanki Dark Web'ten çıkmış gibi ama neyse, boşver. Bir de Perili Ev adlı bir dizimiz var idi. Bunun da jeneriği bulundu sadece. Bir de birkaç ekran görüntüsü. Onu da ben bulmuştum. Bu da benim videomdur. on iki Mart iki Mart iki bin yirmi beş tarihinde atmışım bu videoyu, görüyorsunuz. yirmi sekiz saniyede. iki saniye. Yani öyle.